Burgazada'ya geldiğinizde vapurdan iner inmez karşınıza çıkacak olan ve lezzetleriyle adayı tatlandıran, adanın simgesi olmuş bir mekandayız. Yanımda mekanın sahibi Ergün Bey var. Hem onu tanıyalım birlikte hem de burayı dinleyelim kendisinden. Ben size Ergün Bey diyorum ama sizden dinliyorum sizi.
Teşekkür ediyorum. Benim esas ismim yani Bahri Bahri Ergün ama soyadımızdan dolayı burada şimdi Ergün Pastanesi olduğu için genelde artık o bir şey oldu böyle, lakap öyle oldu böyle.
Peki o zaman ben de Ergün Bey diyerek devam edeceğim. Başladığı gibi gitsin. Gerçekten Burgazada lezzetleri olarak araştırıldığında hemen karşımıza çıkıyorsunuz. Birbirinden leziz ürünlerinizle. Pastaneniz de çok uzun süredir burada. Nasıl başladı bu hikaye?
Ya şimdi şöyle, ben yani ilk işe başladığım 1968'de, yani ilk çıraklıktan geldiğimiz için yani başarının temeli orada yani. Bir de emek var, yani bir sabır var, işi sevmek var. Yani ne ararsanız var, öyle söyleyeyim.
Kaç yaşında başladınız bu işe Ergün Bey?
Ben adada 80'den beri adadayım. 80'den beri bilfiil dükkandayız. Yani bütün bir de gördüğünüz gibi bütün mamullerimiz kendi imalatimiz. Yani şimdi çoğu şeylere bakıyorsunuz, katkı maddesi var, şey var ama bizim şu gördükleriniz ürünlerin hiçbirisinde böyle katkı maddesi yoktur.
Ya zaten o yüzden pastaneniz her zaman dolu ve her zaman aynı kalitede. Bu çok önemli değil mi? Yani doğal bir şekilde yapıyorsunuz.
Dediğim gibi yani bir emek var. Bir yani bu işe sabretmişiz, bir vermiş olduğumuz bir sanatımızı da yani şu anda buraya adapte ettik artık. Bir de tecrübe de oluyor insan böyle, artık her şeyin bir tecrübesi oluyor. Ya bir de ben istiyorum ki inan, ya insanlar bir şey yediği zaman yani insan kaliteli şeyler, insanlar iyi şeylere layık yani böyle.
Ne kadar güzel, böyle güzel, önemli bir işletme mekan sahibi olarak böyle düşünmeniz ne kadar güzel. Müşterileriniz çok şanslı. Ergün Bey, en meşhur ünlü tatlınız bu, milföyünüz. Evet. Bu da tamamen sizin yapımınız olsa gerek.
A'dan Z'ye yani hamur tutulması, yani bu tur verilmesi, kreması. Yani ben burada hiç hazır krema dahi kullanmadım. Çoğu yerde şimdi fabrikasyona döndü. Milföyleri dahi hazır hamurdan yapıyorlar. Burada hiçbir şey hazır değil. Şu gördüklerinizin hepsi yani el emeğiyle, samimi söylüyorum böyle. Şu bir milföyün meydana çıkması en azından 4-5 saati buluyor. Yani şeye böldüğünüz zaman, bir aralıklara böldüğünüz zaman böyle.
Bu ürünleriniz de yine aynı şekilde değil mi? İtinayla hazırlanmış.
Bunu dahi şu anda yani çoğu yerde yapmazlar yani, öyle söyleyeyim.
Ekleriniz var, çilekli.
Ekler, evet.
Bu nedir Ergün Bey?
Şu karamel diye geçiyor. Şu anda ballı diye. Esası şu karamel. Ama şu anda burada yani millet kolayına geliyor. Ballı baba falan öyle.
Ballı Baba çok güzel. Kuru pastalarınız da aynı şekilde.
Bu mesela tahinli kurabiyemiz var. O da güzeldir. Kavala var. Bu yaban mersini cevizi, bu tortiyondur, kaşar peynir, maydanoz.
Sanırım tuzlu.
O da bayağı, bu da aynı milföy hamurundan olan bir ürünümüz gene o da böyle. Misafirimiz de geldi. <laughs>
<laughs> Lezzetlerin kokusuna dayanamadı. <laughs> Adadaki kediler de çok sevimliler.
Evet.
Yani insanlarla çok yakınlar.
Ama bazı şeyler şimdi alışıyorlar böyle tabağa vuruyor, poğaça alıp gidiyor böyle.
Biraz sonra veririm canım sana.
Öyle de var yani bazı.
O kadar cüretkarlar.
<laughs> Var, var, öyle de var.
Yaz kış açıksınız.
Açığım, yaz kış açığız. Aynı şey yaz kış yani hiç taviz vermedi çok şükür böyle.
Çok güzel, yaz kış açıksınız. Çok teşekkürler bu güzel sohbet için, programımıza konuk olduğunuz için. Sizi tanıdığımıza da çok memnun olduk. Lezzetlerinizi de tadacağız. Eminim izleyenlerimiz de buraya geldiğinde vapurdan iner inmez mutlaka bu lezzetleri tadacaklar.
Ben her zaman diyorum ya gelenler buradan mutlu ayrılıyorsa bu bize gurur verir yani böyle. Bizim emeklerimizin karşılığı olur yani öyle söyleyeyim yani böyle.
Mutlaka oluyordur. Size güzel işler diliyoruz.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Şimdi sevgili izleyenler, kameranın arkasındaki ekip arkadaşlarım beni sabırsızlıkla bekliyor. Artık bitse çekim, oturup bu lezzetleri tatsak. Ben de ilk onlardan önce ben tadıyorum. Çok şanslıyım. Her zaman ilk önce ben tadıyorum. Ben de o kadar ağır yiyeceğim ki çekim böyle devam edecek. Tuzluyla başlıyorum. Bu da milföy ayrıca. Sonra tatlılarla devam edeceğiz. Tamam. Kapatabilirsiniz. Siz de gelin.